Doğal avokado yağı elde etmek için birden fazla yöntem vardır. Zeytinyağı mucizesiyle birleşen bu yöntemi uygulamak oldukça kolay. Henüz olgunlaşmamış, sert bir avokado kullanıyorum. İkiye ayırırken ve kabuğu soyarken sertliği belli oluyordur. Böylelikle çekirdeği rendelediğimde aynı sertlikte kalmalarını sağlıyorum. Bir gün güneşte bekletiyorum. Üzerini bir parmak geçecek kadar zeytinyağı dökerek kapağını kapatıyorum ve yine bu defa bir hafta kadar güneşte bekletip sonunda süzüyorum. Avokado yağı hem cilt hem beslenme olmak üzere çokça faydalı etkiye sahiptir, kronik hastalık riskini azaltan antioksidanlar açısından zengindir. Kolesterolü düşürür ve kalbe iyi gelir. Avokado yağı göz sağlığını destekler. Cildi nemlendirir, yara iyileşmesini hızlandırır. Bağırsakları düzenleyerek hazımsızlığa iyi gelebilir. Güçlü bir E vitamini kaynağıdır. Deneyeceklere şimdiden kolaylıklar dilerim.